Arkadaşlarım adına da konuşabilirim yani hepimiz çok samimiyiz. Taylan, Okan, diğer tanıdıklarımız da vardı. Samsun'da olmak bizim için çok mutluluk verici bir şey. Samsun'u buralarda görmek özellikle bizim için çok mutluluk verici bir şey. Çünkü yıllarca rakip olarak oynadık. Camiayı biliyoruz, şehir güzel. Başkanımız sağ olsun takımın hani iyiliği için elinden gelen her şeyi yapıyor. Hocamız keza öyle. İnşallah Samsun'u hak ettiği yerlere getireceğiz. Bunun için de elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Soner abi tanıyordum, Zeki rakipken tanıyordum. Burada geçen sene oynamış arkadaşım da vardı, beraber oynadım. Yusuf Emre de vardı, o da anlattı. Başkanımız zaten özellikle sezon bittikten sonra yani ilgileri başlamıştı bizimle alakalı. Biraz geç oldu ama burada olduğumuz için mutluyuz. Dediğim gibi yabancılık fazla çekmedik zaten, arkadaşlarım benden önce katılmışlardı. Sağ olsunlar, her konuda kulüpteki herkes yardımcı olmaya çalışıyor. O yüzden benim de bir an önce uyum aşamasını atlatıp takıma bir an önce adapte olmak gibi bir düşüncem var. Onun için de elimizden geleni yapıyoruz. Yani Samsun'la bizim hedeflerimiz aynı zamanda doğru orantılı. Biz burada ne kadar başarılı olursak, Samsun ne kadar başarılı olursa bizim için de hedeflediklerimize ulaşmak o kadar kolay olacağı için tabii ki neden olmasın, tekrar A milli takım formasını giymek herkes ister. Ama öncelikle dediğim gibi Samsun'da başarılı olmamız lazım. Oraya hak ettiğimizi göstermemiz lazım. Ondan sonrası her şey kendiliğinden olacaktır. Aslında her yerde oynayabiliyorum. Bunun için de ilk başta gittiğimde Fatih Hoca beni kenar kullanmaya başlamıştı. O zamanlar biraz hani böyle ya acaba ben kenar oynasam daha mı iyi olur falan diyordum ama bunun değerini daha sonra anladım. Şu an 3-4 mevkide çok rahatlıkla oynayabiliyorum. Her tarafta kendimi rahat hissediyorum. Bu yüzden hani siz söylediğiniz gibi sağ açık, sağ kenar olarak görüyorlar beni ama ondan önce de Sivas'ta neredeyse hep sol kenar oynuyordum. Galatasaray'dan sonra sağ ve orta saha olarak yani %70 orta saha oynamaya başladım. Ondan beridir de her yerde rahat ediyorum. Hani oyun içerisinde değişmek, kenar oynarken özellikle sağ sol kanat değişmek benim için daha rahat oldu iki tarafta da oynayabildiğim için ama orta sahayı da rahatlıkla oynayabiliyorum. Sağ olsun Fatih Hocamıza da teşekkür ederim buradan hadi geçmişken. O yüzden dedim ya, ilk başlarda birazcık böyle hani moral bozucu oluyor ama daha sonradan insan yararını görüyor gerçekten. Nerede ihtiyaç olursa orada Samsun ihtiyaçlarını gidermeye çalışacağız. Geçen seneden zaten haberimiz var. Takip de ediyorduk. Taraftar maşallah var, her maça yoğun ilgi gösteriyorlar. Tabii onları getiren de takım oluyor. İnşallah onlar gelmeye devam ederler. Onlar geldikçe başarı da gelir. Başarı geldikçe zaten onlar da saha içerisinde zevk alırlar bizlerin oynadığı oyundan. İnşallah hep beraber sezonu da böyle bitiririz. Bizi desteklesinler. Başka bir